İş Sanat Gece Gündüzü sunar. Gece gündüzden merhaba. Kültür sanat ajandamızdan notlarla karşınızdayız. Müzikle başlayalım. İstanbul Borusan Filarmoni Orkestrası yeni sezonunun açılışını bir dünya premieriyle yapıyor. 12 Ekim Perşembe akşamı Zorlu PSM'de gerçekleşecek konserde Fazıl Sayın Borusan Sanat'ın siparişi üzerine bestelediği 6. senfonisi 100 yaşında bir çocuk ilk kez icra edilecek. Biz de bu vesileyle orkestranın provalarına konuk olduk. Fazıl Say ve orkestra şefi Can Okan'la bu heyecan verici konseri konuştuk. Borusan Sanat sipariş etti, Fazıl Say besteledi. Sayın Cumhuriyet'in 100. yılı için hazırladığı 6. senfonisi, 100 yaşında bir çocuk dünya premierini yapmaya hazırlanıyor. Eser ilk kez Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası'nın 12 Ekim Perşembe akşamı Zorlu PSM'de gerçekleşecek, yeni sezon açılış konserinde icra edilecek. 100 yaşında bir çocuğun e, fikirlerini aslında ta pandemiden önce 2019 yılında getirmişti. 2023 dediler, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı ve yüzüncü yılı kutlayan veya anlatan bir eser, bir orkestra eseri yapmak ister misin dedi. Ben de şevkerek kabul etmiştim. Ben Borusan'ın tüm bu sanat etkinliklerine teşekkür ediyorum. Böyle bir şeye vesile oldukları için ve fikir babası oldukları için bu eserin. Can Okan'a ve tüm değerli orkestradaki meslektaşlarıma da teşekkürler ve başarılar diliyorum. Fazıl Say'ın solist olarak yer alacağı konserde orkestranın şefliğini Can Okan yapacak. İlk yarıda aynı zamanda besteciliğinin yanı sıra da dünya ünlü piyanist olduğu üzere Fazıl Say solist olarak yer alacak ve Wolfgang Amadeus Mozart'ın 21 numaralı piyano konçertosunu seslendirecek bizimle birlikte. Mozart'ın en ünlü eserlerinden biri ve e, bir yani Mozart'ın dehasının en akla gelen mükemmel örneklerinden de biri. İlk yarıda bu olacak. Aradan sonra ikinci yarıda da dünya premieriyle 6. senfoni yer alacak. Kariyerimde ilk kez büyük çaplı bir eserin ilk seslendirilişini gerçekleştiriyorum. Yani bir senfoni büyük çaplı bir eser. E, dediğimiz gibi de büyük kadrolu bir orkestra için yazılmış uzun soluklu bir eser. Müzik Cumhuriyet'in 100. yılı için bir marşta yazan Fazıl Say, bir yandan da kadın şairlerin şiirlerinden bestelediği Dünya Anne albümüyle gündemde. 100. yıl marşı fikri İzmir Belediyesi'nin ön ayak olduğu bir e, projeydi. Benim kendi projem ise Dünya Anne şarkılarıydı. E, Türkiye'deki 100 yılı kadın şairlerin dile getirdiği, anlattığı e, ee, Şükrü Feniha'dan Bugün Nilgün Marmara'ya, Gülten Akın'dan, Sezen Aksu'ya pek çok kadın şairimizin e, şiirlerinden oluşan bir demetle, bir albümle e, kadınların anlattığı Cumhuriyet Yüzyılı olarak bir proje yaptım. Yani üç büyük projem oldu sonuçta. Kuş sofanın kenarından uçtu, bir haber gibi uçtu ve gitti. Çağdaş sanatın en önemli temsilcilerinden Haluk Akakçe bugün son yolculuğuna uğurlandı. 53 yaşında hayatını kaybeden sanatçı için Atatürk Kültür Merkezi'nde bir tören düzenlendi. Çağdaş Türk sanatının en önemli isimlerindendi. Yıllar içinde Londra'dan New York'a uluslararası arenada tanınan bir sanatçı haline geldi. Renkli ve cesur kişiliği, geniş bir yelpazede yaptığı üretimleriyle öne çıkan Haluk Akakçe son yolculuğuna uğurlandı. Kansere yenik düşen 53 yaşında hayatını kaybeden sanatçı için Atatürk Kültür Merkezi'nde bir tören düzenlendi. Türk çağdaş sanatının en özgün, en ilginç, en ele avuca sığmaz kişiliklerinden biriydi. Ben tabii kendisini 30 yıldır tanıyorum. Bilkent Üniversitesi'nde öğrencimdi. Ve her yönüyle öne çıkan, kuralların ihlal edilmek için yapıldığını en iyi gören, bunu ilk anlayan ve bağımsızlığını ilan eden, kendi dünyasını kurmak üzere yola çıkan bir sanatçıydı 30 yıl önce de yani 23 yaşındayken e, ve e, çok güzel izler bıraktı. Türk resim sanatının genç kuşak çok önemli bir sanatçısını kaybettik. Çok renkli bir kişiliği vardı eserleriyle elbette ilelebet aramızda yaşayacak bir karakter Haluk Akakçı. E, Türk resim sanatının prensiydi kendisi ve ilelebet öyle de kalacak. Sadece Türkiye için değil, dünya için çok önemli bir sanatçıydı. Dokunduğu her şeyi güzelleştiren ve sanat eserine çevirebilen çok ender insanlardan biriydi. Gerçekten çok zor şu an Haluk'u anlatmak. Haluk'la ilgili 2015 yılında bir belgesel yapmıştım. New York'taki atölyesinde çok uzun bir sohbetimiz olmuştu. Haluk'la her şeyi konuşabilirdiniz. Haluk'la felsefe, din, ...mitoloji, tarih... ...her konuda bilgisi vardı. Çok şanslıyım ki onunla yıllarım geçti ve... ...onun gibi bir sanatçının ruhunun... ...parçası olduğum için... ...çok mutluyum. Çok küçük yaşlarımdan itibaren benim hamurumun oluşmasında... ...hayattaki parıltıları... ...yakalamakla ilgili mücadelemde... ...hepsinde, arkafonda hep Haluk Akakçe vardı. Hepimizin çok sevdiği bir arkadaş, dost... ...ama muazzam bir sanatçıydı, uluslararası gururumuz... E, ...müthiş duygusal, müthiş e, vizyoner, e, hayalperest, ışıklı... E, ...gerçekten e, boyutlar arası bir sanatçıydı, disiplinler arası bir sanatçıydı. 24 Temmuz 1970 tarihinde Ankara'da dünyaya gelen Haluk Akakçe... Ilk kişisel sergisini 1997 yılında Chicago'da açtıktan sonra bir süre sanat kariyerini Londrayla New York arasında sürdürdü Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'deki pek çok büyük müze ve Galeri'de gerçekleştirdiği sergilerinin yanı sıra seçkin bienal ve festivallerde de yer aldı. NTV'nin sevilen programı Ahmet Mümtaz Taylan'ın sunduğu Empati ikinci sezonuyla ekran yolculuğuna devam ediyor. Yeni sezonun en özel konuklarından biri kuşkusuz bu akşam seyirci karşısına çıkacak. Edebiyat ve müzik alanında önemli eserlere imza atan Zülfü Livaneli bu akşam 21'de Empati'de olacak. İşte o özel bölümden bazı başlıklar. Yaşamak bu yangın yerinde... Her gün yeniden ölerek, zalimin elinde tutsak, cahile kurban olarak. Dün hazırlıkları gördüm. Bu Ortaköy Kültür Merkezi var ya, evet. Afrika Tiyatrosu. Evet. orası o, o binada bir Livanli Müzesi açıyor Beşiktaş Belediyesi. <laughs> Ve ben de şimdi orada kendi çalışıyorlar, topluyorlar, suna yakın yapıyor müzeyi. Ve ben de dün oraya gittim işte objeler, altın plaklar ya da yaptığın herhangi çalışmalar, kişisel eş kalemler, gözlükler, çalışma masaları, daktilolar falan filan. Ben de geçmişle Brent gibi oraya baktıkça tuhaf ama bir de bir yabancılaşma hissi geliyor tabii. Yani Biraz bu evet herhangi bir şey. birinin müzesini geziyor gibi de oluyor. Yani bu nedir ve hakikaten de müzelik olduğu bu burada. <laughs> itiraf Aşk etmiş olsun. oluyorum ben Aşk de. Olsun. Ama e, çok hoş bir şey yapıyorlar. Teşekkürler. Yani güzel evet, güzel evet, şey. Evet. Yaşar Kemal bunu güzel bir şey. Enteresan. Yaşar Kemal'le olan ortak anılar, şeyler, işte diye objeler. İsveç'ten bir masa getirmiştim. Çalışma masası. Birçok romanımı yazdım. Sonra Yaşar abi çok beğendi. Bana ver dedi bunu. Ben ona verdim. O da roman yazdı. Şimdi evet. çok değerli biliyor ne musunuz? Neyi yazdı Arılar. acaba o masa varken? Birada hikayesi. Aa. <laughs> Dünyanın ucunda bir gül açılmış efile efile sen yele merhaba Dünyanın ucunda bir gül açılmış efile efile sen yele merhaba Abi bir tür emanetçi miyiz acaba? insan olarak. Zaten öyleyiz. Değil mi? Şimdi bütün canlılar ölüyor ama ölümlü olduğu, öleceğini bilen tek canlı olarak biz insan soyu. Evet. zaten buna yazgılıyız, mahkumuz. Kaderini bilmek çok korkunç bir şey. Bak bir şey var. bir Endimion, e, çoban Endimion e, Ay Tanrıçası Selena'ya aşık oluyor. Büyük bir küstahlık gibi geliyor tabii bu tanrılara. En büyük cezayı bulalım diyorlar ki Yunan cezaları meşhurdur. Meşhurdur. katallar yer, tabii, tabii. bilmem ne, Sisyphos'a eski falan. Hali. Ama buna en büyüğünü bulalım diyorlar ve veriyorlar kaderini bilmek. Oy. Kaderini bilmek büyük bir cezadır biliyor musun? Kimse yaşayamaz kaderini yüzde yüz bilerek. Yani şimdi buradan çıkınca bu binadan ne olacak onu bil, bilmek istemezsin. Değiştiremez mi insan kaderini veya biraz... E, ama veya... fizyolojik bir kere beden kaderini değiştiremiyorsun. Şimdi Amerika'da bir doktor var Gay Braca, şeyler çalışıyor bununla. Ee, sigorta şirketleri çalışıyor birisini sigortalamak için. Eğer istersen gidiyorsun işte bütün o çalışmaları yapıyor kanlı her şeyine bakıyor. Ne kadar ömrün olduğunu ayına kadar söylüyor. Hiç hoş değil. Hiç hoş. O diyor Hiç hoş hiç. değil. Abi. Yani kaderini bilmek iyi bir şey değil. O bakımdan geçici olduğunu her insan biliyor zaten. Onun için huzursuzluk var. Bunu düşünmesen bile insan huzursuzdur. Yani dünyada tam mutluluk, tam huzur olabilir mi? Hiç kimse duymadan, hükümler... Tiyatro ile devam edelim. 1883'te Paris'te bir trenin düdüğü çalar ve on yıllar boyunca nice yolcuyu büyülü bir güzergahtan geçirerek İstanbul Pera'ya taşır. 1934'te yayınlanan bir hikayeyle bu ekspres gizemli bir dünyanın sahnesine dönüşür. Polisiye türünün en özel kalemlerinden Agatha Christie'nin Pera Palas'ta yazdığı Doğu Ekspresi'nde cinayet romanı tiyatro akla kara prodüksiyonuyla sahnelere taşınıyor. Oyunun kostümlü basın toplantısı Pera Palace'ta yapıldı. Haberde Agatha Christie'nin Pera Palas'ta kaldığı odadan da görüntüler var. Meraklılarına duyurulur. Yardım edin, yardım edin. Hemen buraya gelin. Polisiye türünün en özel eserlerinden biri olan Doğu Ekspresi'nde cinayetin Pera Palas'ın 411 numaralı odasında yazıldığı rivayet edilir. Dünyanın en tanınmış polisiye roman yazarı 1926 ile 1932 yılları arasında Pera Palas'ta konaklayan Agatha Christie'nin bu eseri dünya çapında satış rekorları kırdı ve filmlere konu oldu. Hayat. Lütfen dikkat. Doğu Ekspresi yarım saat sonra Sirkeci Göre <laughs> 3 numaralı yoldan hareket edecektir. Tiyatro Akla Kara kült eseri tiyatro sahnesine taşıyordu. Atilla Şendil ve Savaş Özdural'ın yönettiği oyunda dünyaca ünlü dedektif Ferkül Poirot ete kemiğe Atilla Şendil'in oyunculuğuyla bürünüyor. Agatha Christie'nin çok bilinen bir eserine sahne versiyonunu gerçekleştireceğiz. Doğu Ekspresi'nde cinayet. İstanbul'da Pena Palas'ta yazılmış bir oyun Agatha Christie tarafından ve Doğu Ekspres'te İstanbul Sirkeci hareket ederek Paris'e doğru yolculuğa çıkıyor. Ee, onun için Perapalas'ta Palas'ta böyle bir şey, bir araya gelmek istedik oldukça büyük bir dekorumuz ama oldukça küçük bir oyun alanımız var <laughs> çok ilginç ve çok değişik bir dekor oldu ee, bazen gece bazen gündüz bazen 24 saate yakın neredeyse çalıştık ee, Umarım sonunda çok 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 keyifli bir şey çıkacak ortaya cinayet işte kalabalık oyuncu kadrosunda Nazan Diper, Özdemir Çiftçioğlu, Pelin Turancı, Hakan Akın, Ozan Dağara, Oya İnci gibi isimlerde yer alıyor. Bir prensesi oynuyorum ben. Burada da bu prenses bir aileden sayılıyor. Ee, ve Paris'e gidiyor trene binmiş. Fakat trende ne olacağı hiç belli değil. Orada birçok kişilerle karşılaşıyor, tanışıyor. Ve ondan sonra o trende hikaye başlıyor. Doğu Ekspresi'nde cinayet sezon boyunca sahnede olacak. Hayat siz plan yaparken başınıza gelenlerden ibarettir. Biliyorsunuz sanat toplumun uç noktalarında filizlenir, giderek merkeze yönelir, popülerleştikçe de hem tanınmanın tadını çıkarır hem de doğumundaki özgün ruhuna hasret kalır. İşte 70'lerde grafitilerden çizgi romanlara bu bilinçle alternatif ifade alanlarına yönelen birçok sanatçının meyvesidir pop sürrealizm. Ve bu janrın önemli isimlerinden Alex Gross cumhuriyetimizin 100. yılı şerefine sanatta uluslararası bir buluşmaya imza attı. Gross, Türkiye'de önemli bir koleksiyoner için Atatürk portresi hazırladı. İşte o tablo ve onun hikayesi geliyor şimdi ekranlarınıza. İki ay önce İstanbul'a gelmiş, müjdeyi ilk kez NTV'ye vermişti. Amerikalı çağdaş sanatçı Alex Gross, İzmirli bir Türk koleksiyonerin isteği üzerine bir Atatürk portresi çizdiğini söylemişti. Elbette buraya gelmeden önce Atatürk'le ilgili çok az bilgim ve fikrim vardı ama Türkiye'deki arkadaşlarım onun ne kadar önemli biri olduğunu, Türk halkı ve ülkesi için neler yaptığını anlattı. Ona hayran oldum. O portre nihayet tamamlandı. Sanatçı portresinde Atatürk'ü kompozisyonunun odağına alarak onun kişiliğinin ve liderliğinin derinliklerine dokunmaya çalıştığını ifade etti. Atatürk'ün farklı dönemlerinden portrelerini kendine özgü üslubu, hayal gücü ve kurgu yeteneğiyle resmeden Gross, sosyal medya hesabından Atatürk portresine dair hislerini paylaştı. A lot of Americans aren't very familiar with him at all. Um, I only learned about him from coming here last year for the first time and then I read I read up on on him and the history, but um, 2023 is the the hundredth uh, the anniversary of the founding of the the Republic of Turkey. So um, this was a commission for a collector, and it's kind of perfect timing um, to do a piece like this um, celebrating uh, Atatürk, the the founder of the country. It's not meant to be a historical image. It's uh, just meant to you know symbolically represent um, what an important uh, leader he was, both politically and militarily and uh, it 's funny because I love to paint tulips, and uh, I read that the tulips are the national flower of turkey, which i didn 't know so that 's why the tulips are in there, although I might have put them in anyway yeah he 's writing a uh, Riding a horse uh, with the, the flag of Turkey, and uh, just a bunch of you know floating portraits of him from different different times in his life, when he was a young military officer, all the way to when he was older um, person. Yeah, there's a, a hawk in there. Um, you know, hawks are, are very agile, nimble, um, beautiful, and graceful. Uh, animals. Uh, same thing with uh, wolves. You know that's that's why the wolf is there. Wolves are, are uh, cunning. You know, really smart and um, super powerful. And uh, there were some mountains with snow in Turkey I, I've seen, but I know that's not a famous part of of the Turkish landscape. But I, it just felt more more interesting visually um, to have snow-capped mountains and. and behind him is a red moon as well which uh, i had a lot of fun with the you know red moon so yeah, that's, that's, uh, my, my um, grosun 76 76 cm olarak hazırladığı portrenin sınırlı sayıda özel lir tuval baskıları Nişantaşı'nda Türker Art Galeri'de görülebilir Galeride sınırlı sayıda başka imzalı eserleriyle de yer alan Gross, tablolarında çizgi roman karakterlerinden süper kahramanlara, birçok popüler figüre ve markaya yer veriyor. Cuma günü paydos deyince kanı kaynayanları ilgilendiren bir etkinlik haberimiz var sırada. İş sanatın Kibele Çeşmesi heykeli önünde ücretsiz düzenlediği Cuma iş çıkışı konserlerinin yeni konuğu Kumralım, Bir Tanem ve Aldanırım gibi birçok unutulmaz şarkıda imzası bulunan Yaşar oldu. Biz Cuma'yı beklemeye devam edelim ve gece gündüzden bu kadar diyelim. Yeni günde görüşmek üzere. İki haftanın stresini atmak için kalabalıklar toplandı. Cep telefonları kayda başladı ve Yaşar sahneye çıktı. <laughs> sanatın Kibele Çeşmesi heykeli önünde ücretsiz düzenlediği Cuma iş çıkışı konserlerinin yeni konuğu Kumralım, Bir Tanem ve Aldanırım gibi birçok unutulmaz şarkıda imzası bulunan Yaşar oldu. Gel benimle. <gülüyor> <üzüllerim>, <gülüyor> işte bir, bir Yaşar, 1996 çıkışlı şarkısı Gel Benimle'yi seyirciyle birlikte söyledi. Konserin sonlarına doğru seyirci Aşk Bozumu şarkısında orkestraya da eşlik etti. Senle, aynı, aynı Gece Gündüzü sundu.